Merhaba sevgili arkadaşlar. Din Kültürü dersi 4. sınıf 1. dönem 2. yazılı hazırlık sınavımıza hoş geldiniz. Birinci sorumuzla başlayalım. İslam dininin 5 temel esası vardır. Bunlara İslam'ın şartları denir. Aşağıda verilen şekilde İslam'ın şartlarını yazınız. Evet, aşağıda bize şöyle 5 maddelik bir şekil verilmiş ve bize İslam'ın şartlarını istiyor. İslam neydi? Allah tarafından son peygamber olan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e gönderilen son ilahi dindi. İslam dininin 5 temel şartı vardı. Bu şartları birlikte yazalım. Neydi bu şartlar arkadaşlar? Kelime-i şehadet getirmek. Evet, kelime-i şehadet getirmek. Bunun dışında namaz kılmak. Bunun dışında zekat vermek. Evet arkadaşlar, oruç tutmak. Oruç tutmak ve arkadaşlar son olarak hacca gitmek. Görmüş olduklarınız İslam dininin 5 temel şartıdır. Birinci sorumuz burada sona erdi. Bu şartların hepsini sizin de ne yapmanız gerekiyor? Ezberlemeniz gerekiyor. Zaten bir Müslüman olarak bu şartların hepsini bilmemiz gerekmekte. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların altına D, yanlış olanların altına da Y yazınız. Okuyalım arkadaşlar sırasıyla. Kur'an-ı Kerim'de 30 cüz 114 sure vardır. Arkadaşlar bu ifade doğru. Kur'an-ı Kerim'de 30 cüz ve 114 sure bulunur. Cüz neydi? Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne cüz deniyordu. Yani o zaman şöyle 20 çarpı 30 eşittir 600 sayfada Kur'an-ı Kerim 30 cüzden oluşuyorsa, her cüzde 20 sayfaysa Kur'an-ı Kerim toplamda kaç sayfadır? 600 sayfadır. 114'te sure vardır. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. İkinci ifadeye bakalım. Ölüm vakti gelenlerin canını almakla görevli olan melek Cebrail'dir. Hayır arkadaşlar, burada bir yanlışlık var. Cebrail ne meleğiydi? Vahiy meleğiydi. Allah'tan aldığı emirleri ne yapardı? Peygamberlere ileten bir vahiy meleğiydi. Cebrail kesinlikle bu işi yapmaz. Bu ifade yanlış olacak. Kim de ölüm meleği? Azrail olacak idi. Ölüm vakti gelenlerin canını almakla görevli olan melek Azrail'dir. Bunu unutmuyoruz. Burada Cebrail demiş. O yüzden yanlış. Diğer ifademiz melekler topraktan yaratılmış varlıklardır. Hayır arkadaşlar, meleklerin özelliklerini biz ne yapıyoruz biliyoruz zaten. Melekler topraktan değil nurdan yaratılmış varlıklardır. Diğer bir ifademize bakalım. Yüce Allah'ın kesin olarak yasakladığı ve kaçınmamızı istediği iş ve davranışlara günah denir. Evet arkadaşlar, kaçınmamızı istediği, yasakladığı davranışlara biz günah diyoruz. Yapmamızı istediği iyi olan davranışlarda sevap olarak adlandırılmaktaydı. Bu ifade o zaman doğru olacak.
Geldik sonuncu ifademize. Allah'ın buyruklarını insanlara ulaştırmak için insanlar arasından seçip görevlendirdiği kişiye peygamber denir. Evet arkadaşlar, bu ifadede ne olacak? Doğru olacak. Son peygamberimiz kimdi? Hazreti Muhammed, yani bizim peygamberimiz de Allah'ın buyruklarını insanlara ulaştırmak için görevlendirdiği bu kişilere bizler ne diyoruz? Peygamber diyoruz. Üçüncü soru. İslam dinini kabul eden kimselerin inanması gereken bazı esaslar vardır. Bu esaslara İslam'ın inanç esasları denir. İslam'ın inanç esasları imanın şartları olarak da bilinir. Aşağıda verilen tabloda boş bırakılan yerlere imanın şartlarını yazınız demiş. Arkadaşlar İslam'ın şartları vardı. İlk sorumuzda görmüştük. İslam'ın şartı 5'ti. İmanın şartları var. İmanın şartı da 6'dır. Bunu unutmuyoruz. İmanın şartları şöyle sıralayabiliriz bunları. Allah'a inanmak, Allah'a iman etmek. İman etmek zaten inanmak, tasdik etmek anlamına gelir. O yüzden imanla inanmayı aynı olarak kullanabilirsiniz. Sırasıyla yazalım. Allah'a iman. Bunun dışında meleklere iman. Burada iman da diyebilirsiniz, inanmak da diyebilirsiniz. İkisi de aynı şeydir. Meleklere iman. Ne diyebiliriz buraya? Kader ve kazaya iman. Evet arkadaşlar, ahirete iman, ahiret gününe iman. Tabii ki Allah'ın gönderdiği peygamberlere iman. Tabii ki melekler aracılığıyla peygamberlere gönderdiğini kutsal kitaplara iman etmekte imanın şartlarından diyebiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi İslam'ın inanç esasları yani imanın şartları 6 tane. Allah'a iman, meleklere iman, kader ve kazaya iman, ahirete iman, peygamberlere iman ve kitaplara iman olarak sıralayabiliriz. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki olaylarla günlük hayatta kullandığımız dini ifadeleri eşleştirin. Biz günlük hayatımızda birçok dini ifade kullanıyoruz. Allah'ı anıyoruz her zaman. Şimdi bu ifadeleri eşleştirelim. Bir yere gidecek olan kişiye ne söylenir? Allah'a emanet ol denir. Görmüş olduğunuz gibi Allah'a emanet ol burada. Şöyle biri buraya yazalım. Evet, hasta kişilere ne söylenir? Allah şifa versin, geçmiş olsun gibi kelimeler ne yapılır? Kullanılır. Burada ne var? Allah şifa versin var. Bunu yazıyoruz. Bir yakınını kaybeden kişiye ne söylenir? Allah rahmet eylesin denir arkadaşlar. Üçüncü ifademizi de buraya yazdık. Bir işin olması çok istendiğinde söylenir. Evet arkadaşlar, mesela sınavdan 100 almak istiyorsunuz. Ne söylersiniz? İnşallah 100 alırım diyorsunuz. Bu ifadeyi de şöyle 4'e koyalım. Hepiniz de bu sınavı izliyorsanız, bu videoyu izliyorsanız inşallah hepiniz 100 alırsınız. Emekleriniz boşa gitmez. Evet, 5. ifadeyi de okuyalım. Çok sevilen bir şeye zarar gelmemesi için ne söylenir? Allah korusun denir arkadaşlar. Bu ifadede şuraya yazalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi 4. sorumuz da burada bitti.
Sırada test sorularımız var arkadaşlar. 5. sorumuzu okuyalım. İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayatın varlığına iman etmek gerekir. Bu inanç esası sayesinde insan yaptıkları tüm iyi ve kötü davranışların karşılığını alacağını bilir. Yukarıda bahsedilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, biz İslam'ın inanç esaslarını daha önceki soruda görmüştük. Yani imanın şartlarını görmüştük. Burada da neyden bahsetmiş? İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayata inanmak ne demek? Ahirete inanmak demek değil mi arkadaşlar? O halde şıklarda ahireti arayacağım. Allah'a iman değil, ahirete iman. Evet, burada bulduk. Ahirete imanı işaretleyelim arkadaşlar. Kitaplara iman değil, kaza ve kadere iman değil. Burada ahiretten bahsettiği için cevabımız B şıkkı olacak. Altıncı sorumuz. Nokta nokta olarak bilinen bu duada imanın şartları sıralanmakta ve dua kelime-i şehadetle bitmektedir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar hangi duaydı bu? İmanın şartları sıralanmakta. İmanın kaç şartı vardı? 6 şartı vardı. Bu şartlar sıralanır ve duamız kelime-i şehadetle biter. Bu dua Amentü duasıydı. Hocalarınız bu duayı ezberlemenizi de isteyebilir arkadaşlar. Sınavda böyle sorularda karşınıza gelebilir. Amentü duası diyoruz. 7. sorumuz. Yılın belli günlerinde Mekke'de bulunan Kabe'yi ve etrafındaki mübarek yerleri ibadet amacıyla ziyaret etmektir. Akıllı, sorumluluk çağına gelmiş, sağlıklı ve maddi durumu iyi olan Müslümanların ömründe bir kez gitmesi emredilmiştir. Arkadaşlar yukarıda tanım verilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Zaten İslam'ın da şartlarından olan bir ibadetti bu. Neydi bu arkadaşlar? Mekke'de bulunan Kabe'yi ziyaret etmek, hacca gitmek olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. 8. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir şükür ifadesi değildir? Bakalım. Allah'a şükür. Evet arkadaşlar, bir şükür ifadesidir. Elhamdülillah. Bu da bir şükür ifadesidir. Hamdolsun. Evet, bu ifade de bir şükür ifadedir. Ancak Allah rahmet eylesin bir şükür ifadesi değildir. Bir başsağlığı ifadesidir. Bir rahmet okuma ifadesidir diyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. 9. sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın iç düzeni ile ilgili yanlış bir ifadedir? Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in yani kutsal kitabımızın iç düzeniyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bunlardan hangisi yanlıştır, buna bakacağız. Şimdi Kur'an'da 6666 ayet vardır. Evet arkadaşlar, bu ifade doğrudur. En kısa sure Yasin suresidir. Arkadaşlar bu ifade doğru değildir. Çünkü en kısa suremiz hangisiydi? Kevser suresiydi.
Kaç ayetti Kevser suresi arkadaşlar? 3 ayetten oluşmakta olan en kısa suremiz buydu. En uzun sure Bakara suresidir. Evet arkadaşlar, yanılmıyorsam 286 ayet olması lazım. Kur'an'da 114 sure vardır. Evet arkadaşlar, bu ifade de doğrudur. Burada bize yanlışı sorduğu için doğru cevabımız B şıkkı, en kısa Yasin suresi değildir. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın öğütlerinden biri değildir? Evet arkadaşlar, bakalım Kur'an-ı Kerim bize güzel davranışları, içerisinde gerçekten yapmamız gereken birçok şeyi öğütlemektedir. Dürüst olmayı öğütler, sözünde durmayı öğütler, adaletli olmayı öğütler. Ancak yalan söylemeyi öğütlemez. Tam tersine yalan söylememeyi, yalan söylemenin ne kadar büyük bir günah olduğunu bize anlatır. Yalan söylemeyi öğütlemez diyebiliriz. 10. sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. 11. sorumuz. Yukarıda Umut ve Başak'ın ifade ettikleri Kur'an'ın iç düzenine ilişkin kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangileridir? Bakalım arkadaşlar, Umut ne demiş? Kur'an-ı Kerim'de başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayet içeren bölümlere nokta nokta denir demiş. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayet içeren bölümlere ne denirdi arkadaşlar? Sure denirdi. Bakalım hangi şıklarda sure var? Burada var, burada var. O halde A gitti, D gitti. Başak ne demiş? Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne ne denirdi arkadaşlar? Cüz denirdi. Başak'ın cüz dediklerini de şuradan işaretleyelim. Bakın ne oldu? Şu zaten gitmişti. İkisinin de doğru olduğu cevap hangi şık? C şıkkında var. Yani buraya sure, buraya da cüz yazacağız. Doğru cevabımız C şıkkı. 12. soru. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesidir. Uzunlukları ve ifade ettikleri anlamları genellikle birbirinden farklıdır. Zaten burada her bir cümlesidir deyince ben ne diyorum buna zaten direkt arkadaşlar? Ayet olduğunu biliyorum. Soruyu bir okuyalım. Yukarıda verilen bilgi Kur'an-ı Kerim ile ilgili kavramlardan hangisidir? Tabii ki de ne ile ilgilidir arkadaşlar? Ayet ile ilgilidir. 13. soru. Aşağıdaki şıklarda verilen meleklerin görevlerinden hangisi yanlış yazılmıştır? Bakalım. Cebrail vahiy meleğiydi. Evet arkadaşlar, doğru. Azrail iyilik ve kötülükleri yazar. Hayır arkadaşlar, bu ifade yanlış olacak. Bakalım, Mikail doğa olaylarını düzenler. Doğru. İsrafil kıyamet gününü ilan eder. Evet, sura üfleyerek ne yapar? Kıyamet gününü ilan ederdi. Ancak iyilik ve kötülükleri yazan melekler kimdi arkadaşlar? Hafaza melekleri dediğimiz kiramen, katiben melekleriydi. Azrail ne meleğiydi? Ölüm meleği dediğimiz insanların ölüm zamanı geldikleri zaman ruhlarını almakla görevli olan melekti. Hangisi yanlış yazılmış o zaman? B şıkkı yanlış yazılmış diyebiliriz.
14. ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda Kur'an-ı Kerim ile ilgili verilen bilgileri doldurunuz demiş. Bakın bize 5 tane bilgi vermiş ve bu bilgileri doldurmamızı istiyor. Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure hangisi arkadaşlar? Fatiha. Şu kalemi renkli kalemle yazalım, daha net görünür belki. Evet arkadaşlar, daha net görünsün diye diğer kalemleri de denedim ancak çok net görünmüyor. Şöyle yazabiliriz. Şu kenarına yazacağım ben. En kısa suresi nedir arkadaşlar? Biraz önce de görmüştük. Kevser suresiydi. En kısa suresi. Sure sayısı kaçtı arkadaşlar? 114. Bu bilgileri mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Ezbere bilmemiz gerekiyor. Ayet sayısı kaçtı arkadaşlar? 6666 ayet vardı. Ve son suremiz hangisiydi Kur'an-ı Kerim'deki? Nas suresiydi. Bunlar da ekstra bilgi olarak aklımızda kalsın. Hatta görünmüyorsa şunların üzerinden tekrar geçeyim arkadaşlar. En kısa suremiz. Arkadaşlar sınavımız burada sona erdi. İnşallah hepiniz sınavınızdan 100 alırsınız. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.